En Hamarat Benim'den, büyük finalden herkese merhabalar. Evet hanımlar, hoş geldiniz tekrardan. Hoş bulduk.
Bulduk Kadir Bey.
Hoş bulduk.
Bütün bir hafta nefeslere tuttuk. Kapı kapı gezdik. Herkesin yemeğini yedik. Herkes kendince hayır En Hamarat Benim Kadir Bey dedi dedi dedi. Yemekleri ortaya koydu. Beğendiğimiz oldu, beğenmediklerimiz oldu. Evet, hazırsanız yirmi bin T L'ye veda eden yarışmacıyı ilk olarak açıklıyorum. Veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum ama ondan önce bir etabımız vardı biliyorsunuz ki. Neydi? Soğan rendeleme.
Soğan.
Herkesin gözleri yaşardı. Kimisi artık soğanları böyle böyle topladı ortadan. Bakalım bu haftanın etap birincisi kim olmuş? Hazır mısınız?
Hazırız.
<laughs> Ben oldum olurum acaba diyen var mı aranızda?
Hayır hayır, ben hiç umutlu değilim kendimden.
Nesrin abla?
Yok, yorum yok.
Yorum yok. Nurdan?
Benim de umudum yok.
Umudun yok.
<laughs> Benim de yok.
Şeyma abla?
Ben ümit ediyorum.
Ümit ediyorsun. Sen?
Yani ben de.
Yani bu kadının ümitsizliği beni öldürdü. <laughs> Hazırsanız etapın birincisini açıklıyorum. Puanların üstüne iki fazla puan koyan yarışmacımız bakalım kim olmuş? Toplamda sayısını söylemiyorum.
Ben miyim? Öleceğim şimdi.
Birazdan söyleyeceğim.
Hayatta yani.
Etapın birincisi iki fazla puanın sahibi. Etapın birincisi iki fazla puanın sahibi Şeyma Hanım oluyor efendim. Ümitlerin doğruymuş Şeyma abla.
Ay.
Evet.
Bayağı bir duygulandın.
Evet.
İki fazla puan koydun şu anda puanların üstüne. Güzel bir masadayız.
Evet. Çok heyecan.
Toplamda yedi buçuk tane soğan rendelemişsin.
O çok iyi ya maşallah.
Ellerine kollarına sağlık.
Oo, çok iyi.
Çok iyi.
Evet.
Rekor.
Zorlu bir etap oldu ama şu anda iyi sonuçlar doğurdu. İki fazla puan senin oldu.
Teşekkür ederim.
Evet hanımlar, hazır mıyız?
Hazırız.
Bakalım nasıl yol aldınız?
Ay.
Benden kaç puan aldınız?
Hazırım valla.
Yarım altınımız, çeyreğimiz, yirmi bin T L'miz ve tabii ki de madalyamız karşımızda. Hazırsanız yirmi bin T L'ye veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum. Toplamda on üç puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta yirmi bin T L'ye veda eden ilk yarışmacımız toplamda on üç puan alarak Toplamda on üç puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta yirmi bin T L'ye veda eden ilk yarışmacımız maalesef ki toplamda on üç puanla Nesrin Hanım oluyor efendim. Nesrin ablacığım, her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine kollarına sağlık.
Onur verdiniz, şeref verdiniz.
Güler yüz için teşekkür ediyorum tekrardan. Nesrin ablacığım, arkadaşlarından yedi puan aldın. Benden temizlik için beş puan aldın.
Teşekkürler.
Maalesef ki yemeklerin için bir puan aldın. Toplamda on üç puan ulaştın.
Hı hı.
Senden daha iddialı bir menü beklerdim. Yine de eline koluna sağlık diyorum tekrardan.
Afiyetler olsun.
Evet.
Ay.
Kaldı dört yarışmacımız.
Elim terledi.
Hazır mıyız?
Dın dın hazırım.
Nurcan abla hazır mısın?
Hazırım Kadir Bey.
Hazırsanız yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacıyı açıklıyorum. Heyecanlı dakikalar. Herkes kendince ödüllendirileceğini düşünüyor tabii ki de. En hamarat benim diyor ama bakalım puanlar neyi gösteriyor? En hamarat benim de yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız. Toplamda on dört puanla En Hamarat Benim de bu hafta yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız. Toplamda on dört puanla yirmi bin T L'ye ve madalyaya veda eden bir diğer yarışmacımız bu hafta Nurcan Hanım oluyor efendim. Evet Nurcan ablacığım, pozitifliğin için çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir hafta bizlere neşe kattın. Her ne kadar son dakikalarda o pozitiflik biraz uçsa da. <laughs> Nurcan ablacığım, arkadaşlarından yedi puan aldın.
Evet.
Benden temizlik için beş puan aldın.
Teşekkür ederim.
Yemeklerin için iki puan aldın. Toplamda on dört puana ulaştın. Eline koluna sağlık diyorum her şey için tekrardan.
Afiyet olsun.
Evet, yanlış seçimler maalesef ki oldu.
Ben teşekkür ederim. Evet, evet.
Yemeklerde tat tuz biraz problemdi. Yine de her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, kaldı üç kişi. Şeyma, Songül, Nurdan. Evet Şeyma abla, ne hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
İki fazla puanı da cebine koydun.
Ya ben aslında normalde tuttuğunu koparan bir insanım ama e, işte nasıl oldu böyle?
Bir şey olmadı ki daha dur.
Yani şey e, <laughs> ş- tamam yani beklediğim gibi oldu. Yani ben istediğim gibi oldu yani. Ben yaparım dedim yani kendime güvendim o anlamda. Da, yani mutluyum.
Şu anda büyük finale giderken puanın üstüne iki puan koydun. Belki de kaderini değiştirdi.
Evet. İnşallah.
Belki de puanın üstüne puan koydun.
İnşallah. Ümit ediyorum yine.
Nurdan, son üçtesin, ne hissediyorsun?
Aşırı heyecanlıyım.
Aşırı heyecanlısın.
Ellerim fena.
Terliyor yani.
<laughs>
Songül,
Ben de öyleyim vallahi, sormaya gerek elim ter, yani ter içindeyim.
heyecanlısınız.
<laughs> Evet.
Evet, hazırsanız yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacıyı açıklıyorum. Heyecan dorukta. Nefesler tutuldu ve yirmi bin T L önümüzde. Bakalım yirmi bin T L'ye baka baka veda eden, madalyaya veda eden bir diğer yarışmacımız kim olmuş? Toplamda on beş puanla Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız toplamda on beş puanla, evet maalesef ki onca emeğin üstüne En Hamarat Benim de madalyaya veda eden, yirmi bin T L'ye veda eden bir diğer yarışmacımız toplamda on beş puanla Şeyma Hanım oluyor efendim.
Ay Kadir Bey ya.
Diyeceksin zannettim.
Evet Şeyma ablacığım, eline koluna sağlık her şey için tekrardan.
Afiyet olsun.
Ne hissediyorsun?
Üzüldüm tabii ki.
Şeyma abla, arkadaşlarından sekiz puan aldın. Benden temizlik için üç puan aldın. Yemeklerin için iki puan aldın. Toplamda on üç puana ulaştın. Etapta da iki fazla puan alarak on beş puana ulaştın. Keşke yemekler konusunda biraz daha yüksek olsaydın.
Biraz evet.
Bu iki puan da üstüne koyarak belki çok büyük yol ilerleyebilirdim programda.
Aynen.
Çünkü geçtiğimiz çok haftada iki fazla puan alarak En Hamarat Benim'de birinci olan yarışmacılarımız oldu. Yine de her şey için teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim ben de.
Programımıza katıldın, şeref verdin. Evet, Songül ve Nur'dan.
Evet.
Evet Kadir Bey.
Son iki. Şeyma abla, kimin hak ettiğini düşünüyorsun kendince? yirmi bin T L ve madalyayı.
Şimdi puan durumuna baktığım zaman son.
Ben sana soruyorum, senin fikrin ne? Senin içinden geçen kim?
Benim içimden şu an geçen Nurdan Hanım.
Nurdan Hanım'ın birinci olmasını istersin.
Evet.
Songül seni istemiyormuş.
Hayır, istemiyor değilim.
Ama gönlünden geçen Nurdan.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Songül Hanım üç puan aldı kendisinden, ben iki puan aldım. Burada da tezat var işte.
Hayır, tezat değil. Ee, sadece
Bu çelişki işte.
Gönlünden geçen Nurdan ama Nurdan'a Songül'den daha düşük puan verdi.
Ama az puanı alan da benim. Ben o yüzden adaletsizliğe uğradığımı düşünüyorum. Haksızlık yani.
hayır, ben haksızlık yapmadım. Sadece senin, bak şimdi senin e, senin masan çok güzeldi.
Ama şimdi söylediniz işte.
Hani onu da dile getirdik. Menün de düzenliydi ama lezzetli değildi. iki puan aldın benden.
Peki o zaman neden Nurdan'ın birinci olmasını istiyorsun Songül varken?
Niye o zaman benim hak ettiğimi düşünüyorsunuz?
Yani ona iki puan verdim. Onun çünkü masasını, e, yemek düzenine uygun buldum.
Peki bir hafta boyunca devam eden kararsızlığımız gene devam ediyor efendim. Genel anlamda bu sadece Şeyma Hanım'da değil.
Ben de bununla savaştım hafta başından beri.
Evet. Nesrin abla, son ikide Songül ve Nurdan var. Kim gönlünden geçiyor birinci olarak?
Nurdan Hanım.
Nurdan Hanım'ı istiyorsun.
Zaten belliydi zaten Nesrin Hanım'ın.
Nurcan abla, sence Songül mü daha hamarattı, Nurdan Hanım mı daha hamarattı?
Efendim. Yani ikisinin de yapmış olduğu şeyler farklıydı. Ee, Songül'ünkünde daha çok hani hamur işi, el açma türü vardı ama sofrası eksikti. Nurdan Hanım'ın sofrası çok şıktı ama sebze ağırlıklıydı. Artık kısmet hangisinin onun olsun.
Bak o da şimdi kimi tutarsan puan ona olur. Şeyma'nın durumuna düşmemek için biraz tutuyor kendini.
Bekleseydim keşke. <laughs>
Evet. yirmi bin T L önümüzde, büyük madalya önümüzde. Bakalım bu haftanın birincisi kim oldu?
Hadi söyle.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Siz hazır mısınız? O zaman açıklıyorum. Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de. Bu hafta En Hamarat Benim diyerek yirmi bin T L'yi alan, büyük madalyayı kazanan bu haftanın en hamaratı... üç, iki, bir.
Bir.
Bu haftanın en hamaratı siz de olabilirsiniz efendim.
Ya.
Eğer ki madalyayı hak edecek kadar hamarat olduğunu düşünüyorsanız o zaman lütfen çıkın gelin En Hamarat Benim programında bir haftada siz yarışın. Başvurularınızı bekliyoruz. Buradaki büyük heyecanı sizlerle de paylaşalım.
Kalbim duracak yani, gerçekten duracak şu an.
Heyecan dorukta.
Evet vallahi yani bayılacağım.
yirmi bin T L arkadaşlar önümde, madalya önümde.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Bu haftanın birincisi Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'de. Bu haftanın en hamaratı... En hamaratı... Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman sayın. beş, dört,
Dört.
Dört, üç, iki,
üç, iki, bir. İkiniz oldunuz. Bir alkış alalım.
Ya şu madalyayı alabilmek için var ya.
Şöyle vereyim efendim.
Teşekkür ederim.
Ya gerçekten çok teşekkür ederim.
Dur tam takayım. Şöyle de paralarınızı vereyim efendim.
Önemli olan şunu almaktı.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Aynen öyle.
Tebrik ediyorum ikinizi de.
Teşekkürler.
İshaklı Köyü'nü aldım yalnız, bunu şöyle göstereyim.
Orası neresi?
Onları temsil ediyorum. Yani oturduğum yere. Çok teşekkür ederim.
Evet, ellerinize kollarınıza sağlık. Nurdan ne hissediyorsun?
Teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. <laughs> Kadir Bey, ne hissettiğimi de bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Yani bekliyor muydun?
Bekliyordum tabii ki. Beklediğim için buradaydım. Emeklerimin karşılığını aldığım için de çok mutluyum.
Hani son dakikalarda dedin ya işte ben bununla mücadele ettim, haksızlıkla mücadele ettim.
Ettim, kazandım.
Peki.
<laughs>
Songül?
Kadir Bey vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Ya çok mutluyum, şunu alabildim ya, yani bunu gerçekten yani evimde hiç aksesuar yok. Yani bunu gerçek, ah hayır, bunu en dip köşeye böyle yani as, asma, asmak istiyorum.
Aksesuar için katıldın.
Kadir Bey, ben e, üzülüyorum şimdi etrafımdakiler için. Çünkü dedim ki madalyayı alırsam bundan sonra her oturmamızda biliyorsunuz dedim bunu alnıma koyup geleceğim dedim.
<laughs> Bağlarsın
Ona
Kadir Bey ya çok
artık. Nurcan Hanım'a şöyle çeyrek altınını vereyim efendim. Güle güle kullansın.
Ay, çok teşekkür ederim Kadir Bey.
Yarım altınımız Şeyma Hanım'ın efendim. Ona vereyim tekrardan. Güle güle kullansın.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
ay çok teşekkür ederim.
Evet, şöyle de Nesrin Hanım'ın sürpriz hediyesini vereyim efendim.
Çok teşekkür ederim Kadir Bey.
Güle güle kullansın.
Çok sağ olun.
Şöyle söyleyeyim Songül Hanımcığım, arkadaşlarınızdan on iki puan aldınız. Benden temizlik için beş, yemek için iki puan aldınız. Toplamda on dokuz puana ulaştınız.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Nurdan Hanım, arkadaşlarınızdan on puan aldınız.
Bekliyordum.
Benden temizlik için beş, yemek için dört puan aldınız. Bu haftanın yemek olarak en yüksek puanını benden siz aldınız.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Toplamda on dokuz puana ulaştınız.
Çok teşekkür ederim.
Yani ikiniz de eşit oldunuz. Ellerinize
Teşekkür ederim.
Çok
kollarınıza sağlık.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum ben de.
Kadir Bey e,
Şöyle söyleyeyim, e, Şeyma Hanım ikinci oldu, Nurdan Hanım üçüncü oldu bu arada.
Sizden bunları duymak da çok güzel.
İki kişi birinci olduğu için. Ellerinize kollarınıza sağlık. O sayede de Şeyma Hanım yarım altını, Nurcan Hanım da çeyrek altını aldı.
çok sevindim Şeyma adına.
Güle güle kullanın, harcayın. Güzel bir hafta geçti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.